Görüyorsunuz. Burası da Şanlıurfa Müzemiz. Otoparkı full su ile doldu. İnşallah otoparkta kimse yoktur. Durum kötü arkadaşlar. Yani depremden sonra böyle bir olayın olması gerçekten çok kötü oldu. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah yar ve yardımcımız olsun. Abi bu sular nereye gidecek?
Balıklıgöl'e gidecek.
Balıklıgöl'e.
Balıklıgöl'e gidecek.
Zaten bunun arka tarafı Balıklıgöl arkadaşlar. Balıkların durumu nasıl abi?
Valla kötüdür. İnsan önce bir tedbirini alır, oradan bir tedbirini alır, sonra bu suyu bırakır. İki araba için Balıklı Gölü tehlikeye attık. Bizim yıllardır, yani yüzyıllardır oran bizim çok tarihi eser bir yerimiz yani.
Valla Balıklı Göl tehlikede. Burası otoparkın girişi arkadaşlar. Full dolu. Full dolu. Yani bir yılda yağan yağış miktarının 3 katı kadar sadece 2 günde yağdı. Of of of. Şu otoparkın suyunu şu arkada bir yere patlattılar. Suyun çıkışını vermek için. Çünkü alt kat komple su dolu olduğu için mecburen bir yerden çıkarmaları gerekiyor. Su nereye gidecek? Gördünüz zaten, duydunuz. Burası Şanlıurfa Müzemiz. Depremde zaten biraz hasar görmüştü. Şimdi de sel oldu. Suyu şu otoparkın, burası komple otopark arkadaşlar. Alt tarafı orayı patlatmış diyorlar. Yani suyun çıkışı için. Zaten sağ taraf Balıklıgöl oluyor. Balıklıgöl'e giden yol. Bakalım bir ne olacak. Evet, otoparkın burasını patlatmışlar arkadaşlar.
Garaja koyuyorlar. Şimdi bir tanesi gel vurur vurur mahallede.
Buralar tarih. Şanlıurfa Müzesi'nin sol tarafı otoparkın çıkış noktasını patlatmışlar.
Mamaru var içeride. Dünyanın parası. Eğer kimse arabası burada karşılanmazsa vallahi belediyeyi yerler. Atlayan çıkar.
Abi bu su nereye gidecek? Bu
Kalacak abi, nereye gidecek?
Yani burada var.
Balıklı Göl'e gidecek. Çarşıya.
Balıklı Göl'e.
Dergah.
Gidemez. Orası da dolu ki.
Gider gider. Böyle gider. Yine gider.
O zaman bayağı bir metreküp su var değil mi abi? Altta bayağı bir metreküp su var.
Ağzına kadar
Üç kat.
Heh? 3 kat.
Üç
Bir giriş, bir de altı var.
Bir alt bir de hafif bir üst var.
Evet.
Yani 2,5 kat, 3 katlık bir ve bir de komple alanı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu alanın zaten biraz önce çekimimizi orada yapmıştık. Şurada yapmıştık. Alt taraf komple otopark. Ve alt taraf su dolu.
Hiçbir yer çarşıya.
Nasıl, su boşaltılıyor mu? Su nasıl, boşaltılıyor mu? Su nereye gidecek?
Ben çarşıya doğru gideceğim.
Evet, bu Bağlı Göl. Bağlı Göl'de hiçbir şey kalmadı abi. Ne balıklar ne şey. Hiçbir şey kalmadı. Arabalar pert.
Altta kaç araba var abi?
600-700'den bahsediliyor. Emin ol.
İnşallah canlı yoktur, inşallah insan yoktur, inşallah vefat eden kimse olmaz. Durum böyle arkadaşlar. Yağmur da yine yağmaya başladı. Of, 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 of. Of. Depremden dolayı hasar gören müzemiz şimdi sel felaketiyle Urfa'mız adına üzülüyorum. Vefat edenlere buradan Allah rahmet eylesin. Yakınlarına Allah sabırlar versin. İnsan gerçekten üzülüyor. Gerçekten üzülüyor. Bu suyu kaldıramaz mı abi?
Mümkün değil.
Abi yok yok, buraya dolur ancak. İlerisi olmaz.
Otoparktaki suyun komple burayı dolduracağı söyleniyor. Bırakıldı ama bırakıldı sadece su. Ne olacak?
Takdirde çarşıyı alır.
Çarşıyı?
Bu su burayı kaldırmaz. Bunun en azından 5-6 mislisi olması lazım ki 3 bölgedeki su buraya aktarılır. Bu suyun önü açıldığı zaman bizim çarşılar hepsi su altında kalır. Büyük zararlar meydana çıkar.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz otoparkın çıkış noktasını patlatıyorlar. Maksat su tahliye olsun. Bunun altı komple su. Piyazanın olduğu yer komple su. Bu iki yeri müzenin otoparkında 3 kat olduğu söyleniyor. Bütün suyu açmak için müze yetkilileri otoparkın arka çıkışını patlatıyorlar. Suyu tahliye etmek için. Evet arkadaşlar. Yağmur daha da şiddetlendi. İnşallah daha fazla can kaybı olmaz. İnşallah daha fazla can kaybı olmaz. Burası Şanlıurfa. AVM ve Urfa Müzesi'nin oradan yayını yaptım. Durum kötü. İnşallah Bir şey de diyemiyorum. Afet, doğal afet. Afetlerle mücadele gerçekten çok zor. Allah inşallah can kaybı vermez. İnşallah vermez. Hadi dua edin. Başka bir şey istemiyorum. Bol bol dua.